E, Muhammed Turman, bir aydır yazıyorum, bir kere okumuştunuz ama karışık gidelim deyip yapmamıştınız. Kendi ses analizimi yapar mısınız? Tabii ki yaparım Muhammed. Hadi bugün yayınımıza sevgili Muhammed'in kaydıyla başlayalım. Bu arada benim Emre Yücelen Stüdyo isimli bir kanalım daha var YouTube'da arkadaşlar. Onları da takip edin. Güzel, keyifli çalışmalar var orada da. Bakalım burada ne varmış. Ses var mı? Var. Ne söylüyorsun? Haluk Levent Sonbahar. Gir bakalım. Evet. Gir.
Anılar,
Şimdi e, başlangıç volümünün kuvvetli olacağı belli. Bir Haluk Levent şarkısı söylemek demek e, <laughs> yarı yarıya bağırmak da demek arkadaşlar. Yani Haluk Levent'in okuyuşundaki o <laughs> sadece ne bileyim teknik kullanma falan değil, birazcık da bağırmayla karışık bir okuma. Şimdi başlangıç şekline bakarsan artık benim herhalde e, buradaki bütün takipçilerim e, çok iyi biliyorlardır ki hani e, şarkı söylemeye başlarken kafa yukarıda başladığınız zaman e, işinizi biraz zorlaştırıyorsunuz ama o sesi çıkarmak için yüklendiğini fark ediyorum. E, yani zaman zaman kafanızı kaldırabilirsiniz de, bunda da bir problem yok. Fakat e, sanki böyle çok kafa kaldırıp okuyacakmışsın gibi geliyor. Bakalım neler var.
anılar her gün seni bana sorarken
Evet, şimdi burada e, bağırıyorsun e, sevgili e, Muhammed. Bağırarak şarkı söyleme. Sen bunu normal olarak da söyleyebilirsin. Yani anılar bir gün hesap sorarken anılar. Yani bu boğazına her yüklenmen senin sesini kısacak arkadaşlar. Kısılır.
mektubun geldi nihayet gittiğin yerden.
Çok sert okuyorsun. Uzun bir programı kaldırman bu şekilde e, yaşın da ilerledikçe çok zor olacak. E, gel bu yoldan dön Muhammed. Haluk Levent şarkısı okuma. Bu kadar bağırarak okumana gerek yok.
Güneşe kızdık hatırla, yağmura küstük.
Yani içinde bayağı forse var. Forse diyoruz biz buna.
Birkaç ay önce vedalaşırken umut taşır yürekler
Seslerin temiz, yani temizden kastım entonasyonunda ciddi bir problemin yok. Müzik kulağı ve becerin yerinde. Ee, yaşınız da genç buradan gördüğüm kadarıyla e, kaç olduğunu tahmin edemeyeceğim. <laughs> Yanlış bir şey söylemeyeyim. E, fakat birazcık bu bağırarak okumadan sıyrılmanı tavsiye ederim. Güçlü e, bir bariton sese benziyor sesin. Ve böyle volümlü okuman aslında bir yandan çok güzel. Çünkü e, ülkemizde ve çok sahnede volümlü okuyucular her zaman avantajlıdır. Bunu asla unutmayın. E, biliyor musunuz hani şöyle bir laf vardır. En çok e, konuşan mı, en çok bağıran mı dinlenir? En çok bağıran dinlenir arkadaşlar. Gerçek budur. Özellikle sahnede böyledir. E, volüm yüksekliği her zaman etkileyicidir. Ama bu bağırmaya giriyorsa senin sesini yoracağı kesin. Senin açından bakıldığında da iş zora girer ileride.
yolculuklarda Sarar yine kor ateşi sarsa ne yarar?
E, bu yüklenmelerin sana faydasız. Böyle devam etme. Bu, bu tekniği değiştirmek zorundasın.
Sevgilim bilirsin ne kadar güzeldir Antalya'da sonbahar.
Şimdi bu distortion içindeki volümün doğru, fakat akustik gitarla yaptığın anormal volüm gereksizdi. Ya gereksiz şekilde kendine yük bindirdin yani. Güzel, devam edelim. Yani çünkü bir de bunun yanına davul hiç yok. Bir de davul gelse volümü bir an düşünün.
Saçların yine ateş renginde mi?
Peki. Devam ediyorum.
Mektubunda ateşi sarsa ne yarar?
Evet, sesin kuvvetli, güzel bir bariton renk. Ee, bir sıkıntın yok. Volümün falan çok güzel. Ee, bağırmayla şarkı söyleme arasında ince bir çizgi vardır. Sen biraz bağırma tarafında fazladasın. Bu da Haluk Levent'i çok dinlemenden kaynaklı. Ee, Haluk Levent'in sesini örnek almayın arkadaşlar. Kendi sesinizi kendiniz farklı şekillerde oluşturun. Ee, dediğim gibi bu kadar force etmeden de gayet güzel şarkı söyleyebilirsin. Sesin çok güzel çünkü. Hiçbir sıkıntı yok. Peki devam.